Bir kere Ani nerede?
Evet, Ani e, Doğu Anadolu bölgesinde Kars'ın e, yaklaşık e, kırk beş kilometre doğusunda e, Türkiye-Ermenistan sınırının sıfır noktasında e, bin dokuz yüz yirmi bir yılındaki Kars Anlaşması'yla belirlenen e, doğal bir e, sınır olan aynı zamanda Arpaçay'ın hemen kenarında kurulmuş olan bir şehir e, aslında.
Hı hı.
Ve e, yüz hektarlık bir e, şehirden bahsediyoruz e, Ani. E, bu da bir milyon metrekare e, yüz ölçüme sahip demek. E, ve özellikle e, Ani'nin en zengin dönemi olan on bir on ikinci yüzyıllar için düşündüğümüzde e, belki dünyadaki e, en büyük kentlerden birisi.
Yani bu kadar eski bir şehir ki zamanında yüz binleri bulan bir nüfusu da söz konusu.
Evet.
Siz iki bin on dokuz senesinden beri buradasınız. Yani taşına, toprağına dokundunuz, oralar size konuştu.
Evet.
Şimdi istiyoruz ki bu gece ne gördünüz, ne duydunuz bize bir anlatın. Neden mesela UNESCO e, Dünya Mirası olarak burayı kabul ediyor? Neden bu kadar önemli?
Ee, evet, Ani'nin e, UNESCO Dünya Mirası kesin listesine girmesinin tabii ki e, uluslararası ölçekte bazı e, gereklilikleri var. E, bunlardan birisi Ani'nin e, çok kültürlü yapısı. Biraz da, da e, değinmiş olacağız. Bagratlılar, Selçuklular, Gürcüler e, başta olmak üzere e, diğer farklı e, medeniyetlerinin izlerini taşıyor olması, e, stratejik açıdan e, çok önemli bir noktada bulunması ve e, tabii ki içinde barındırdığı e, mimari değerdeki, sanatsal değerdeki kültür varlıkları e, sebebiyle e, iki bin on altı yılında UNESCO tarafından e, kesin olarak Dünya Mirası listesine alındı.
E, tabii Sultan Alparslan burayı fethetmeden önce dediğiniz gibi hem bir Bizans geçmişi, ondan önce de Bagratlılar var. Şimdi Bagratlılarla ilgili e, Ermeniler bir Ermeni devleti olduğunu iddia ediyorlar Bagratlıların. Buna kesin kes emin miyiz?
E, evet, e, ya da şöyle söyleyelim, e, Ani beş bin yıllık bir kent, yani milattan önce üçüncü bin yıldan itibaren e, yerleşime sahne olmuş. Ancak bugünkü görünümünü de tamamen Orta Çağ'da kazanmış. Ve Ani'de e, kuruluş, yükseliş ve çöküş dönemi olarak değerlendirirsek üç farklı dönemden bahsedebiliriz. Şehrin kuruluşu Bagratlılarla birlikte başlamış, Selçuklularla birlikte yükseliş devrine girmiş ve Gürcülerle birlikte de artık çöküş dönemi yaşamış.
Peki bu gördüğümüz e, hani Ani dendiğinde gözümüzün önünde canlanan ve artık böyle hani ikonik görüntüler, fotoğraflar o Bagratlılar döneminden mi hatıra?
Evet, evet, Bagratlılar döneminden. Bagratlıların e, kim olduğunu e, söylersek, e, şöyle Anadolu coğrafyasını bir göz önüne getirdiğimizde e, Artvin Ardahan'dan başlayıp Van'a doğru dikey bir e, çizgi dahilinde e, dört farklı kolda Artvin Ardahan'da Artvin Ardahan Bagratlıları, Kars'ta Vanant dediğimiz Kars Bagratlıları, Ani'de Ani Bagratlıları ve Van'da da Vaspurakan dediğimiz ve hepsi aynı soydan gelen e, bir hanedanlık aslında. Bir,
O zaman şöyle, e, Akdamar Kilisesi'ni biliyoruz, Kutsal Haç Kilisesi ki her sene orada törenler de yapıyorlar.
evet, evet, ayinler de yapılır.
E, aynı soyun, aynı hanedanın yaptığı eser.
Evet, evet. Ee, yani e, Van'da işte bahsettiğimiz o Vaspurakan, e, burada da Arzuruni e, Bagratlıları var.
Hı hı.
Bunların hepsi aslında aynı soydan gelen e, Ermeni kökenli bir milletten bahsediyoruz.
Hı.
Tabii bunların e, Gürcü olduğu konusunda veyahut yer yer e, bazı özellikle Türk bilim adamları tarafından e, Bagratlıların Türk olabileceği konusunda da e, iddialar, yayınlar var. Ama e, şu anki e, bilimsel literatürde diyelim e, bunların e, daha çok Ermeni kökenli bir millet olduğu konusunda e, ortak bir görüşün olduğunu da söylemek gerekir.